Allah'ım yardım et. Allah'ım sen büyüksün, yardım et.
Kimle gidiyorsun?
Eliyle. Gebertirim.
Ben senden izin istemedim ki. Bana babalık taslama. Çünkü babam değilsin.
Uğurlar olsun. Mağazayı yıkarım. Lazım mısın?
Razıyım.
Yıkın!
Yıkın!
Adını da Koçari iki koyacağım.
Ben sana bir toz yollamıştım, hatırladın mı?
İstanbul'a giderim.
Ya vallahi delireceğim bak, vuracağım kendimi.
Abi, abi keçiler. Veterinerleri çağırdım ama hiçbiri anlamadı. Ben teker teker ölüyorlar abi. Ölüyorlar, ölüyorlar.
Kaban yukarı dağlara.
Sen de pek meraklısın kabanlara, dağlara.
Ee, araziyi aldık durmayacağız. Fırtınanın her karışını onlardan alacağız.
Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Karadeniz'in en hırçın dalgalarından birine, en derin duygularına, en yakıcı intikamına dalacağız. Hazır olun. Çünkü bu sadece bir dizi değil. Bu kalpleri sarsan bir fırtına. Bu Taşacak Bu Deniz. Her bölümünde yürekleri burkan, nefesleri kesen ve her sahnesinde seyirciyi dalga dalga içine çeken bir hikayenin yeni perdesi açılıyor. Şimdi gelin, birlikte bu büyük fırtınanın kalbine doğru yol alalım. Music swells, then softens for narration. Main analysis story section. Karadeniz'in karanlık sularında. Adaletle intikam, aşk ile nefret bir kez daha çarpışıyor. Koçari ve Furtuna ailelerinin bitmeyen düşmanlığı artık sadece toprak kavgası değil, bir kalp savaşı haline geldi. Adil Koçari, suskun ama içinde volkanlar kopan bir lider. Bir zamanlar sevdiği kadının, Esme'nin sessizliğiyle yanıyor. Şimdi o sessizlik geçmişin kanlı sırlarını saklıyor. Şerif Furtuna'nın hapisten çıkışı yalnızca dengeleri değil, bütün kaderleri alt üst ediyor. Herkes birbirine şüpheyle bakıyor. Kim dost, kim düşman belli değil artık. Eleni'nin denize düşüşü yalnızca bir kazanın değil, bu denizin taştığının, bu hikayenin kırıldığının simgesi oldu. Oruç'un gözlerindeki yıkım, bir erkeğin sevdiğini kaybettiğinde nasıl parçalandığını gösteriyor. Ama kaderin küçük bir oyunu var. Eleni yaşıyor. Ağır yaralı, sessiz ama hayatta. Ve bu gerçek ortaya çıktığında Oruç'un içinde yeni bir fırtına kopacak. Sevcan'ın yüzü artık maskesiz. Oruç'un kalbinde ne sevda kaldı, ne güven, bir yüzük, bir bakış, bir yalan ve her şey yerle bir Esme'ye gelince, onun hikayesi sadece bir kadın hikayesi değil. O Karadeniz kadını, direnen Suzan ama içten içe yanan, Şerif'in gölgesinde nefes alamıyor artık. Ve Adil'in bakışlarında gördüğü o sessiz sevgi, ona yeniden yaşama gücü veriyor. Ama bu aşk, yasak, bu kavuşma, kanlı bir savaşın eşiğinde. Adil Esme'yi kurtarmak isterken, kendi kaderini ateşe atıyor Şerif'in öfkesi. Onu benden alırlarsa, herkes yanacak diye yankılanıyor duvarlarda. Artık aşk sadece bir duygu değil, bir meydan okuma. Adil, Esme'yi gizlice uzaklaştırıyor. Denizin ötesinde, fırtınalardan uzak bir yere. Bir anlık huzur, bir anlık mutluluk. Ama kader izin vermez. Şerif'in ihbarı, polis baskını, suçlamalar.
Ve bir kez daha aşk suçla aynı kefeye konur. Eleni hastane odasında gözlerini açtığında geçmişin tüm sırları da uyanır. Kim itti onu? Neden sustular? Cevaplar Koçari ile Furtuna arasındaki savaşı bambaşka bir yere taşıyacak. Bu kez savaş yalnızca toprak ya da onur için değil, sevda, vicdan ve intikam için verilecek ve Oruç Eleni'ye yeniden sarıldığında o sahne seyircinin kalbine kazınacak. Gözyaşları, pişmanlık ve yeni bir başlangıcın sessiz sözü, Esme ile Adil'in kavuşmasıysa fırtınanın en sessiz anında patlayan bir yıldırım gibi. Bir bakış, bir dokunuş, bir yasak öpücüğün eşiği ama her mutluluğun bedeli var. Bu bedel belki bir can, belki bir aile, belki de bir soyadı olacak. Koçari adaletiyle Furtuna öfkesi çarpışırken, Eleni'nin dirilişi, Oruç'un isyanı ve Esme'nin özgürlük çığlığı herkesi aynı denizde boğacak. Bu bölüm yalnızca bir geçiş değil, bir dönüm noktası olacak. Çünkü bu kez adalet de, aşk da, intikam da aynı dalgada buluşacak. Music intensifies and storm sounds build. Taşacak bu deniz. Çünkü bastırılan her duygu, her yalan, her sır eninde sonunda suyun yüzüne çıkar. Ve o an geldiğinde hiç kimse dalgaların önünde duramayacak. Bu sadece bir analiz değil, bir hikayenin kalp atışı. Karadeniz'in asi ruhu her karakterin yüreğinde yankılanıyor. Oruç'un gözyaşları, Adil'in sessiz öfkesi, Esme'nin cesareti, Eleni'nin hayata tutunuşu, her biri aynı hikayenin farklı dalgası ve biz bir sonraki bölümde bu denizin nereye kadar taşacağını birlikte göreceğiz. Ben Kanal İsmi. Bir sonraki analizde yeniden görüşmek üzere. Unutmayın, taşacak bu deniz. Ama kalpler de onunla birlikte taşacak.